Merhaba arkadaşlar, şu an bir tepedeyiz. Görünen manzara Orhan Gazi civarı ve İznik Gölü. Evet, yol burada bitti. Bayağı bir yol geldik. İniş yolunu nasıl bulacağız? Kaybolduk gibi bir yer. Uf, manzaraya bak. Evet arkadaşlar, şu gördüğünüz yer İznik Gölü. Şöyle parmağımdan göstereyim. Şurada görünen yer de kamera tam netleyemeyecek ama şu tepelerin arkası çıplak gözle ben rahatlıkla tekneleri falan görüyorum şu anda. Orası da İzmit Körfezi. Karşı muhtemelen Derince, Gebze olabilir. Evet, Derince ve Gebze. Feribotlar gözüküyor. Şu an çok yüksek bir yerdeyim. Burada harap olmuş bir bina var. Ne olduğunu bilmiyorum ama depo gibi de duruyor. Verici istasyonu gibi de duruyor. Muhtemelen yakın bir tarihe kadar kullanılmış bir yer. Çünkü pencerelere bakıyorsun. Pimapen, Pimapen doksanlı yıllarda insanların hayatına girdi. Muhtemelen doksanlı yıllara kadar kullanılmış bir yer. Hmm. Neymiş bura? Herhangi bir yazı da yok. Ulan bura jandarma karakolu olmasın? Kapılar gri. Dur bakalım. Bismillah. Neymiş bura? Vallahi ürpertici bir yer ya. Ne diyor? Yangın dolabı. Yangın tedbiri. Burada bir depo var. Evet, şurada bir evrak bulduk. Bakalım ne yazıyor bu evrakta. Lan bu ne? İngilizce bir şeyler yazıyor. Lan bu da mı kavurların? Evet, başka evraklar da var burada. Ama Evet, çok gizemli bir yer. Ne acaba burası? Şöyle kontrol defteri. Bursa P T T diyor. Evet, P T T'ye ait bir bina galiba bu. Evet, şöyle içeri bakıyoruz. İçeride bir dünya böyle kağıt, evrak vesaire var. Evet. P T T tarafından zamanında kullanılmış, terk edilmiş bir binaya geldik. Çok gezdik bugün. Şöyle arka taraflara bir bakalım. Bazı yerlerde de İngilizce uyarılar var. Çözemiyorum buranın tam içeriği nedir. Evet. Şöyle Orhan Gazi üzerindeki taş ocakları. Evet, yolumuz burada bitti. Şimdi nasıl gideceğiz? Allah yardımcımız olsun.